Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arabadan sesleniyorum. Ormandan dönüyoruz. Twitter Clone'un onuncu bölümündeyiz ve bu bölümde akışı hazırlıyoruz. Geçen bölüm komponenti hazırlamıştık. Akışa vakit kalmamıştı. Ama bu bölümde bir problem olmazsa akışı hazırlıyoruz. O halde hepinize iyi seyirler. Evet, en son tab komponentini yapıp bıraktık. Bu derse akış kaldı. E, akış için zaten şöyle bir array oluşturmuştum. İhtiyaçların bir kısmını buraya koydum. Şimdilik e, bu postlardaki belli tipleri yapıyor olacağız. Sonrasında belki bunu çoğaltabiliriz. Ama bir postun genel görünümü bu şekilde. I D'si var, content'i var, varsa fotoğrafları var, account'u var ve de istatistikleri var. E, bu arkadaşı önce şuradaki şeyi e, tab'ı for you'ya çekeyim. Tamam, sana özele geldik. Şurada birinci content'te yönetmeye çalışacağım aslında. Ama e, bunu da yine kendi içinde ayırabilirim galiba. Mesela for you diye bir komponent oluşturayım. For you. Geldim. Div for you kardeş. Hemen buraya geldim ve dedim ki bunun yükleyeceğim şeyi for you olsun. Evet, for you kısmımız buraya geldi. İkinci content ile ilgili şimdilik bir şey yapmayacağım. Bir de bir önceki bölümde e, şeyi eklemiştim layout kısmına, hatırlarsanız. Şurada e, appearance'da e, neyi ekledik? Şurada primary alpha'yı ekledik. Ama aslında bu A altıyı şunun sonuna koyduğumuzda da çalışıyordu. Ben onu unutmuşum. <laughs> E, dolayısıyla şurada hemen e, modals'ın içerisinde onu düzeltip ondan sonra devam edelim. Bunu koymayacağım. Bunu şöyle dört haneli yaz, altı haneli yazdığımda galiba işe yarayacak. Bunun aynısı da yine A altı koyuyoruz sonuna. Bunun da A altı koyuyoruz ve buna da altı haneli yazarsak eğer artık layout kısmında şurada e, burada primary alpha yerine primary primary'e geldim. Artı sonuna A altı koydum. Ve bu şekilde de problemimizi çözüyor olabilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bakalım. Beyaz yaptığım zaman evet, tamam, güzel. Çözülüyor. Dolayısıyla ek bir şeye gerek kalmadı. Şimdik bunları kapattım. Bunları da kapattım. Şöyle geldim. For you kısmında postlarımı import ediyorum bir kere öncelikle. Sonra bu komponentin içerisine bir tane post diye bir şey açayım. Export default function, her bir postumu burada yöneteceğim. Tamam mı? Post. Ve Geldim şöyle şurada. Dedim ki post map, postlarımı aldım ve post komponentime gönderdim. Burada item olarak gönderebilirim ya da data olarak, bilmiyorum, fark etmez. Item olsun. Ee, key olarak da item'ın I D'sini vereceğim. Burada ne oldu lan? Ne? <clears throat> Item is not defined mı? Ha pardon, şurası post olacak tabii. <laughs> Tamam, post gönderelim ya, önemli değil. Geldim şurada postumla ilgili değerimi alıyorum. Burada bak kaç tane postum var? iki, dört, beş tane postum var. Hemen başlayalım. <clears throat> Abi şurada bir kere padding right ve padding left sağdan soldan şeymiş. Yani geldim buraya P X dört dedim. on altı piksellik şeyimi verdim. Sonra her birisinin birer border'ı var. Border B dedim buraya gelip ve bu border'ların da rengi şuradaki border rengimizle aynı. Yani background third border rengimiz. Geldim şöyle yaptım. Ondan sonra bize ne lazım? Bize şurada kırka kırklık bir şey alanı lazım. Yani ben bunu aslında flex diyeceğim. İşin özü. Sonra geleceğim buraya imajıma diyeceğim ki postun içerisindeki e, account'un içerisindeki avatarı kullanacağım. Account'un içerisindeki avatar. Avatarlar da buraya böyle gelecek. Sonra diyeceğim ki bu V on, H on, rounded full ve object cover diyelim her ihtimale karşı. Böyle gözüküyor. Burada bir şeyimiz var. Bir on iki piksellik şey. Yani ben o zaman P Y'de üç diyebilirim. Aşağıdan ve yukarıdan da on iki piksel olsun diyebilirim. Ve e, hemen şeyin ardından şurada bunun da kendi içinde sanıyorum ki o kadar çok o kadar çok şeyin içinde ki yani <laughs> sinir bozucu. on iki pikselmiş. Yani gap üç diyebilirim aynı şekilde. Ve geldim şu kısımlara. Hemen bakıyorum şöyle, bak şimdi. Bunlar bunlar bir şeyin içerisinde, bunlar bir şeyin içerisindeymiş. Tamam mı? Ee, şimdilik şey yok galiba. Date eklememişim ben. Şuraya geldim. Flex bir diyorum. Sonra bir header koyalım. Burada bunun içerisine post, account ve de full name'i koyacağım. Şöyle Tayfun Erbilen yazdı. Ee, elbette bu full name'imizin leading'i, yani şuranın aslında leading'i beşmiş. Yani yirmi piksel. Sonra geldim. Burada Elon Musk'ın şeyine gidebiliyormuşum. Yani bu bir A etiketiymiş şurası. Geldim böyle burada bir yere göndereceğiz artık. Bilmiyorum nereye göndereceğiz ama text white değil. Bu normal renk olarak kalabilir galiba. Çünkü sadece hover olduğunda underline demem gerekecek şöyle. Evet.
Ve de e, bu arkadaşımızın kendisine de flex verebilirim. <clears throat> Geleyim, flex diyeyim. Item center diyeyim. Normalde şuradaki Elon Musk yazısında font size'ı, font weight'ine bakmak lazım. Font size'ı on beş, font weight'i yedi yüzmüş. O zaman font size zaten on beşti. Font bold demem yeterli olacak buna. Rengi vesaire de oradan alıyor. Elon Musk. Evet. Ve verified kontrolünü de yapalım hemen. Bu arkadaş on sekiz yetmiş beşmiş. Şurada diyeceğim ki post account verified'sa, ki burada verified mı değil mi anlayabiliyorum. Mesela verified true. Diğerlerinde de false işte, anlayın. O yüzden şöyle yapabiliriz. O zaman bu verified ikonunu göstereceğim. Şurada G'leri siliyorum. Bunları siliyorum. Sonra geldim. Bunları siliyorum. Bakıyorum. Şöyle. Fill current color desek ve buna da text color var. Color primary diyelim. Ama on sekiz yetmiş beşin şeyi neydi? bir nokta yüz yetmiş iki rem. Geldim H dedim. Bu kadar rem olacak dedim. Ve burada gördüğünüz gibi. Ama burada tabii görünümü ben böyle yapınca bunlar da böyle oluyor. Aslında bence böyle olması lazım bu arada. Yani ben bir yanlışlık görmüyorum ama Twitter'da öyle değil enteresan bir şekilde. Yani ben görünümü değiştirdiğim zaman rengini, o mavi her zaman o mavi şeklinde kalıyor. Bak gördünüz mü? Yani o yüzden bunun rengini benim şurada almam gerekecek kısaca. Bu şeyden bağımsız bir mavi imiş. Yani bunun rengi şöyle kullanabilirim açıkçası. Peki ee, belki buna bir de M L sıfır beş falan verebilirim. Biraz işte arası açılsın diye, o kadar. Başka da bir şeye ihtiyaç yok. Sonra geldim. İkinci bir div açtım buraya. Bunun içerisine at dedim. Post account username'i geldim koydum. Tayfun Erbilen diye. Bu tabi bunlar yan yana gelecekler bu arada. Biz niye böyle bir şey yaptık? Şu leading'i galiba şuna versem, bu div'i aradan çıkarsam daha mantıklı. Bunun kendisine de flex item center diyelim. Yan yana gelsin bunlar. Bunlara gap iki diyebilirim belki. sekiz piksel çok mu olur bilmiyorum ama olmaz herhalde. Şu arkadaşın boyutuna bakıyoruz. Bu arkadaşın font size'ı on üç muhtemelen. Font size on beşmiş. Font weight dört yüzmüş. Peki sadece rengi şuradaki renk işte. Color base secondary rengimiz. Peki o zaman diyebilirim ki class text'in rengi bu olacak kardeşim diyebilirim. Ve bununla birebir aynı duruyor. Enteresan. <laughs> Demek ki öyleymiş. Sonra ne var? Bir de şurada Bir nokta mı var? Ne lan bu nokta değil mi? Aynen. Sonra da on yedi S gibi bir şey var işte. Bu da on yedi saat önce galiba muhabbetimiz. Yani buna nokta desem, sonra gelsem buraya on yedi S desem, bu on yedi S'i sonra güncelleriz. Buna da dolayısıyla flex item center gap bir buçuk falan desem, kendi içlerinde ayırsam. Ee, tabii bu nokta kardeşimizin leading'ine mesela iki falan mı vermem lazım ki daha şey dursun, yukarıda dursun ya da buna P B bir buçuk falan versem yukarıda durur mu? Aslında duruyor ama bu sefer de şeyi düşürüyor, değil mi? Buranın şeyini düşürüyor. Yükseltiyor daha doğrusu. yirmi altıya çıktı bak. Bu normalde yirmi idi. Yani peki buna leading beş versem yer mi yine? <laughs> Yemez. Okey. O noktayı o zaman başka bir şekilde yapalım. Bu nokta böyle bir nokta olmasın. Yani en fazla şu olabilir. Gelirim buraya. <clears throat> Derim ki V P X H P X rounded full <laughs> bilmiyorum. <laughs> Ve sonuç olarak şöyle bir B G red üç yüz diyeyim bakayım. Böyle bir nokta var. H P X değil de belki sıfır beş olabilir. Bu da sıfır beş olabilir. Biraz daha büyük bir noktaya dönüşür. Bunun B G'si de yine şu renk olabilir. Böyle bir nokta koyabiliriz. Niye olmasın? Bence okey yani bu arada. Ve sonra da aslında tweetimizin kendisi. Burası bak yirmi ikiymiş. Burada bir margin bottom mı var? Evet, margin bottom iki varmış. Yani şu header'a M B sıfır beş koyacağım. Header'ımızla ilgili şimdilik yapacağımız bu kadar. Ve geldim şurada divinin içerisinde şu div'e diyeceğim ki dangerously stat inner H T M L, H T M L'e de diyeceğim ki post content'i gel kardeşim burada göster. Ve bu arkadaşların da font size'ı on beş pikselmiş. Normal renkleri de zaten şeyle aynı. Ekstra bir çabaya gerek yok. Sadece burada belki şeyi yapabilirim şu an için. Replace diyeyim. Ee, ne, neyi replace edeceğim? Ee, n'leri, yeni karakterleri e, B R ile değiştirebilirim. Bunu böyle yapamıyorum değil mi? Yapamam tabii ki. Aynen, şimdilik böyle gözüksün. Sonra buna başka bir çözüm bulabiliriz bu arada. Ya buna bir hover verebilirim. Bunun hover'ı da ne olabilir? B G um, color var. Background secondary olabilir belki, bilemiyorum. Secondary de biraz fazla gibi mi? Peki background um, ya da şey desek color al, e, color neydi lan bizim yaptığımız? Alpha mıydı? Aa. Background primary background alpha desek. Şu.
Ne oldu şu an? <laughs> Ben bir renk göremiyorum. <laughs> Siz görüyor musunuz? Ha, tabii, tabii ki saçma olur o şey, değil mi? Doğru. O zaman şöyle bir şey yapalım. Background secondary değil, third desek ne olur? Third çok fazla. Secondary diyebiliriz bence bu arada. Secondary de biraz fazla şey. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Bu arkadaşı içerisine yine bir şey atarsak eğer, before e, inset inset sıfır desek, before hover olduğunda git bunun B G'sini koy desek. Tabi before'a absolute de vermemiz lazım, değil mi? Before before absolute. Evet, böyle ve de before z eksi bir desek. Aynen böyle. Before'a bir de transition colors desek. Um, sadece artık burada şey kaldı. Before opacity'si bunun elli olsun. Dolayısıyla çok az bir hover var. Belki videoda görünmüyor bile olabilir ama iyi bir ekranda bakınca gözüküyor arkadaşlar. Hemen şuradaki e, şeylere geçelim. Bu arkadaşlarımıza geçelim. Bak, bu arkadaşın olayı ne? Bunlar e, şöyle bir çerçevesi var ve bunun boyutu otuz dört yetmiş beşmiş. Bunlar da demek ki büyüyüp küçülen arkadaşlardan. Yani geldim şuraya, dedim ki bu arkadaş e, flex olacak. Bunun içerisindeki her bir div de flex bir olsun. Kendisi tamamlasın. Sonra bu divin içerisinde şu S V G'miz olacak. Ve bir tanesini yapayım, sonra diğerlerini ben çoğaltacağım zaten. Ve V kaçtı bunlar? V kaçtı bunlar? E, otuz dört yetmiş beş. otuz dört nokta yetmiş beş. iki nokta yüz yetmiş iki rem olacakmış. Geldim V rem dedim. H rem dedim. Flex item center justify center dedim. Buradaki S V G'mizin boyutuna bakıyorum. on sekiz yetmiş beş on sekiz nokta yetmiş beş bir yüz yetmiş iki remmiş. Geldim buraya, H dedim. Bu arkadaş bu rem olacak dedim. Nerede lan benim şeyim? Ee, oradaymış ha. Siyah olduğu için gözükmüyor tabi. Tamam. Renk olarak da tabii ki yine aynı base, color base secondary'yi kullanacağım. Dolayısıyla geldim buraya. Dedim ki fill current color ve bu arkadaşın rengi budur dedim. Ve buraya geldi. Elbette bunun üzerine geldiğim zaman bak burada bir hover rengi var. Ee, yirmi dokuz, yüz elli beş, iki yüz kırk. yirmi dokuz, yüz elli beş, iki yüz kırk. yirmi dokuz, yüz elli beş, iki yüz kırk nokta bir, direkt bir diyelim. Mavi rengiymiş bu. Ama bunun rengi de şeyle birlikte değişmediği için benim böyle almam gerekiyor. Bunu ben bunun tabii neyini alacağım? Yüzde birini alacaktım, değil mi?
Bir dakika, şöyle gelsem yüzde biri bu mu oluyor lan? Evet, yüzde biri sıfır nokta sıfır bir işte aynen. Galiba bu olacak. Yani hover olduğu zaman B G'sinin rengi bu olacak desem. Bakalım. Peki fazla düşük <laughs> vermişiz gibi geldi bana. R G B'yi bir geri açayım ve bunu bir yapalım şöyle. Evet, bu galiba şu doğru olan. Yani bir A koyacakmışız sonuna. Evet, hemen bakıyorum. Aynen, aynen bu. Aynen bu. Ee, bir de şöyle yapalım. Rounded full diyelim. Evet. Ve de hover olduğunda aynı zamanda text color var. Color primary diyelim. Evet. Buradaki versiyonumuzla aynı. Sadece bunun başlangıç şeyi, bak şu an farkında mısınız bilmiyorum ama başlangıcı bunun şöyle biraz daha geride. Yani teknik olarak buna eksi mx şey eks, e, <laughs> ne diyebilirim? <laughs> Eksi M L iki desem, sıfır şey bir buçuk desem bence olur gibi ya. Bir buçuk daha ideal mi? Hatta bir bile diyebilirmişim galiba. Şu şöyle başlıyor. Bakayım. Okey, bir buçuk sanki daha mantıklı olur imiş gibi. Ve belki bir de buna M T iki falan diyebilirim. Şöyle biraz bunlardan ayrık dursun diye ki iki de yine buna da bir buçuk diyebilirim gibi duruyor. Hemen yanındaki arkadaşımıza bakalım. Lan ne olduk, ne olduk? Yanındaki arkadaşımızın rengi, şunu bir yenileyim de renkler düzelsin tekrardan. Ee, yanındaki arkadaşımızın e, yine on üç pikselmiş boyutu, tamam mı? Geldim on üç sıfır sekiz yüz on üç. Burada S V G'min yanında gelip şurada span'a diyeceğim ki burada hatırlarsanız format number mıydı? Number format diye bir şey yazmıştık zaten. Post con, şey stats, um, stats'ın içerisindeki hangisi bu? Comments. Comments'i böyle göstereceğim ve bu arkadaşın yazı boyutu da bu olacak diyorum. Hemen bakıyorum. Ha, bu arada ben tabi bu span'ı yanlış yere yazmışım. Şöyle olması gerekiyor idi. Hatta normalde bu divin içinde olduğu için de burada hover'lar böyle hover değil, group hover olması gerekecek. Aynı şekilde group hover, yani buraya grup diyeceğim. Hemen bakıyorum. Güzel. Buna da flex item center diyelim. Yan yana geldi bunlar. Gap P X diyorum. Yani böyle piksellik bir boşluk var aralarında sadece. Bunlarda da öyle diye hatırlıyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir muhabbeti var. Bu arkadaşın normal rengi ne? Şu yine Color Base Secondary. Hop geldim.
Ee, dedim ki bunun rengi bu kardeş. Ama hover olduğunda, yani grup hover olduğunda bunun text rengi aslında şu olacak. Ben yine şeyi primary'yi karıştırdım. Normalde burada da primary değil. Şu olacak demem lazımdı. Hemen bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi e, burada renk değiştiren kısımlara tabii ki transition colors'ı da ekleyebilirim. Aynı şekilde buna da ekleyebilirim. Oldu galiba ya. Bakayım. Evet. Tamam, gördüğünüz gibi kırk beş nokta üç bin, yirmi beş, altı nokta altı milyon gibi gibi. Yani bizim zaten şeyimiz bunu, e, karşılıyordu. Buradakiyle aynı oldu. Şimdi geri kalanlarında da sadece renkleri farklı olacak. Mesela bunun yeşil olacak, bunun kırmızı olacak, bunlarınsa mavi olacak. Bir bunları da alayım, sonra bir bakalım. Evet arkadaşlar, gerekli şeyleri koydum. Bakın bunların renklerini de ayarladım bu şekilde. Bir de şöyle bir beyaz görünüme geçelim. Bakalım bir sıkıntı var mı? Güzel. Herhangi bir problemim yok. Yani onunla uyumlu. Şimdi tabii burada farklı aksiyonlar var. Buraya basınca bu açılıyor. Buna basınca böyle bir şey açılıyor. Bunların da detayları var. Buna basınca bu açılıyor. Ee, buna basınca şu aksiyon gerçekleşiyor gibi. Ee, bunları bir sonraki bölüme bırakacağız. Bir de tabii fotoğraftır, ankettir, şudur budur gibi e, post tipleri var. Onları da ondan sonraki bölüme bırakacağız. Şimdilik burayı böyle bırakıyorum. Şu saatleri de bir sonraki bölümde ben T V şey eklerim postlara saatleri, ona göre ayarlarız. Ee, şimdi bir e, tek yapmamız gereken burada şu. Ee, gideceğiz, bir sanallaştırma yapacağız ve bunu çoğaltacağız arkadaşlar. Virtua'yı kurmam gerekiyor projeye. Geldim. Bun add Virtua dedim. Ve de kuruldu. Sonra bu arkadaşı geliyorum şurada. V V list miydi neydi? Dur bakayım. Virtua'da şunu kullanacağız biz. Hangisi? Windows scroll'u, yani şu arkadaşı alacağım. Şöyle kullanacağım. Ve sadece V listi içerisine vermem yeterli ama burada vermeyeceğim galiba. Şurada vermem gerekiyor. Hop, geldim. Dedim ki bu V list. Şu an bir sıkıntımız var mı? Yok. Herhangi bir problem gözükmüyor. Bunlar da doğal olarak bakayım uygulanmış mı bunlara? Evet, uygulanmış. Tamam. Şeye bir bakalım. Position. Şu an beş tanesi birden gözüküyor. Ee, burada şöyle bir şey yapalım. Geldim şurada post As post data diyelim biz buraya en iyisi. Sonra geldim const post set posts use state. Abi bu bunun tamamı. Bir tane daha ekleyeyim, bir tane daha ekleyeyim, bir tane daha ekleyeyim, bir tane daha ekleyeyim. <laughs> Böyle birkaç tane eklemiş olalım, tamam mı? Burada hepsinin gözüküp gözükmediğine bakacağım da. Evet, gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ben aşağı indirdikçe bunlar belli bir sayıda gözükmeye başlıyor. Ee, şuradaki feed'i uygulayacaktım aslında ama bu feed için ref sadece şuradaki V liste geliyor. Vertical liste. O da benim işimi çözmüyor. Ama en azından şöyle bir şey yapabilirim. On range diye bir metot var burada arkadaşlar. Geldim şuraya. On range dedim. Tamam mı? Şöyle. Burada bir isterseniz console log start değerlerine ve de end değerlerine bir bakalım. Çok basit bir şey akışı yapacağım burada eğer olursa. Hemen geldim şöyle konsola. Evet. End ne lan bu arada? Encountered. Ha, aynen. Key'ler sıkıntılı diyor. O zaman şöyle yapalım. Post I D'si artı key diyelim. Çünkü I D'ler birbiriyle aynı ama şu key'i de koyarsam buraya bu sefer benzersiz olacak. Peki sekiz, on, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz tane varmış şu an. yirmi dokuz gözüküyor. Aslında şöyle anlayabiliriz bunu. Geldim şuraya post datayı koydum. Tamam mı? Şu an üç, dört, sıfır, bak sıfır, sıfır, üç, bir, üç, iki, dört, üç, dört. dört. Yani dört aslında şey, benim beş tane postum var ya, o zaman şöyle bir şey diyebilirim ya. Eğer diyelim end e, artı bir eşit eşitse benim e, post data length'ime, tamam, o zaman git set post'a e, bütün öncekiler dahil et artı bu post datayı yeniden ekle diyeceğim. Böylelikle bir sonsuz şey oluşturmaya çalışacağım. Fake bir <laughs> sonsuz şey. Geliyorum. Ee, ne oldu lan? Niye olmadı? End artı bir. Gel kardeşim. End. End artı bir. Nedir benim end artı birim şu an? End dört, beş, E. Tamam. otuz oldu. Ha, tekrar gidiyorum. Ha pardon. Post data length'te değil ya. Post length'te eşitse diyecektik. Şimdi bir deneyelim. Aşağı doğru indikçe. Evet bak şu an ee, bir son, infinite timeline oluşturmuş olduk aslına bakarsanız ve burada elbette ki sanallaştırma var. Dolayısıyla hiçbir şekilde şu an kasmadan bu işlemi başarıyla yapabiliyoruz. Buradaki şeye bakarsak eğer, şurada biraz küçülteyim ki öyle görün.
Aşağı doğru indiriyorum. Bakın kaç tane olursa olsun her zaman totalde on on iki tane falan gösteriyor. İşte şu an saymaya üşendim ama. Ve bu sayede performanslı bir timeline akışını gerçekleştirebiliyoruz. Ee, benim bu videoda zaten göstermek istediğimde göstereceğim de buydu. Şuradan görünümü şuna geçirip şöyle yaparsam eğer buralarda herhangi bir sıkıntımın olmadığını görüyorum. Güzel. Akışımızı oluşturduk arkadaşlar. Bu saatten sonra akışla ilgili action'lar var. Onları tamamlayacağız. Ondan sonra akışla ilgili görünüm tipleri var. Onları tamamlayacağız. Sonra da yeni bir post üretmek için bir editöre ihtiyacımız var. Onun entegrasyonlarına bakacağız. Birebir Twitter'ın aynısını yapamayabilirim. <laughs> Emin değilim. Ama elimden geldiğince benzetmeye çalışacağım. Peki, her zaman olduğu gibi kanala destek olmak için katılabilirsiniz ya da Prototürk'teki reklamlara günde bir kere tıklayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.